Merhaba arkadaşlar. Dün Türkiye'ye getirilen e, Çiftlik Bank'ın kurucusu Mehmet Aydın, diğer namıyla Tosuncuk, Türkiye'ye neden döndü? Herkesin kafasında böyle şeyler var. Kanunlar açık, şikayetçi sayısı işte yüz otuz iki bin civarında mağdur var. Bunların her birinin mağduriyetlerinden dolayı mahkum olursa işte ömrü billah hapishaneden çıkamayacak. Şimdi çeşitli yorumlar okuyacaksınız, biliyorsunuz. Ben onları tekrar bahisinde söylemek de istemiyorum ama kısaca şöyle söyleyeyim. Bir kere yurt dışında yaşamak, hele hele parayla e, Türkiye'den kaçan, dolandırmış, işte Thodex olsun veya başka kanallardan e, kolay değil. Hiç değil. Neden? İster istemez bu kırmızı bültenle arandığı için bir kere resmi olarak uçuş yapmak, işte ikamet etmek, barınmak vesaire problem olmaya başlıyor. Hadi birileri bunları kollasın, korusun ama neticede o koruyan ve kollayanlar da bunu babasının oğlu değil, amcasının oğlu değil, dayısının oğlu değil. Bunu niçin koruyacak, kollayacak? Parasını yemek için. O zaman bunun faturası kat kat beş şişiyor. Bir de o ülkelerde bunlarla ilgili haberler çıktığı için bu gayrimeşru iş yapan herkes bunlara çökmek istiyor. Nemalanmak istiyor. Çünkü gözünün yaşına bakmaz. Yani üç kuruş için babasını boğazlayan insanlar tutup da Mehmet Aydın gibiler e, milyon dolarlarla oralarda fink atarken onları rahat yaşatmazlar. Onlar da bunu gördükleri için yaşamanın pahalı olduğunu ve her an birilerinin gırtlağına bıçağı saplayacağını, tabancayı şakağına dayayacağını bildiği için eninde sonunda Kürtçü dükkanına dönüyor. Tabii bu arada söylendiğine göre Türkiye'nin gel, gelir gelmez en iyi hukuk bürolarından birini, yani çok yüksek fiyatlı hukuk bürosu, en iyiden kasıt bu. Şimdi birçok davayı kazandığı zaman işte böyle e, ilişkileri de iyi olan hukuk bürolarından birisini tutmuş. Bunlar e, bu Mehmet Aydın belki görüntü olarak bazılarını yanıltıyor olabilir. Bazı insanlar iyi düşünürler, plan yapabilirler. Konuşmaları falan daha şeydir. Yani e, çok cerbezeli konuşamayabilirler ama çok iyi plan yaparlar. İş yürütürler.
E, Mehmet Aydın da belli ki öyle bir tip. Görüntüsü aldatıyor bazılarını. Yok işte bunun arkasında birileri var. Bu bunu yapamaz falan. Tamam, bu bir plan kurmuş, kafası çalışıyor belli ki. Ve e, parasını e, işte Bitcoin'e yatırdığı, buradan çok kere katladığı, e, Türkiye'de işte bazı mağduriyetleri, mağduriyetleri giderirse <clears throat> cezasının işte sadece dolandırıcılık kısmı kalkar da başka konularda şey yapar, cezası e, belki de doğru dürüst yatmadan bir iki sene sonra normal hayatına döner. Saygın bir vatandaş olur. Paralı, paralı ve saygın bir vatandaş. Çünkü öncelikle şunu söyleyeyim. Mehmet Aydın denilen bu tosuncuk masum hiçbir kimseyi dolandırmadı. Bak tekrar ediyorum. Masum hiçbir kimseyi dolandırmadı. Kısa yoldan köşe dönmeyi, parasını katlatmayı, kısa yoldan hiç emeksiz para kazanmayı amaçlayan insanların zaaflarından istifade etti. Bu kadar basit. Çünkü toplum o hale geldi ki, o hale geldi ki toplumda kısa yoldan köşe dön de, ister milli piyangodan dön, ister kızını götür, işte bir dizide, bir şeyde on sekiz yaşına, on yedi yaşına gelmiş kızını götür, şarkı sesi varsa şarkıcı yap, köşeyi dön, işte güzelliği varsa dizilerde, filmlerde manken olur, köşeyi döner. Çocuk biraz kıvraksa, top oynayabiliyorsa topçu popçu olur, köşeyi döner. Yani kimse alnını terleterek, emek harcayarak, belirli bir zaman diliminin sonunda o zanaatkarlıkta, sanatta çocuğun bir yere gelsin mantalitesini kimse kimseye vermiyor. Bugün O E C D raporlarında en çok işte üniversite mezuniyeti, okur yazarlık oranından başladı bu. Sonra işte lise mezunu, sonra üniversite mezunu şu kadar. iki yüz altı üniversite var. Arkadaş sadece bir ilimizde işte malum partinin, çünkü onlar şey oyuncu, bilmem belediyeye bir oyuncu kadrosundan birkaç eleman alınacakmış. Bunlar da e, işte oyunculuk eğitimi veren üniversitelerden mezun, dört yıllık fakülte mezunu veya konservatuvar mezunu arıyor. sekiz yüz elli kişi başvurmuş. Ya düşünün, üniversite mezunu oyunculuk eğitimi almış sekiz yüz elli kişi.
Düşünün, halkla ilişkiler mezunu, gazetecilik, ıvır zıvır, aklınıza gelmeyen bir sürü e, kol var üniversitelerde. Ve bunların hepsi yirmi iki yirmi dört yaşına kadar bunlar, affedersin, kocaman adam olana kadar hiçbir iş tutmuyorlar. Hiçbir iş. Çok istisnaidir yani. Yani takipçilerime söylüyorum, kızım işte benim üniversiteye hazırlanıyor. E hiçbir şey yaptırmıyorum. Ya yaptır diyorum, Allah aşkına yemek yapmayı öğretsin. Cam sildir, temizlik yaptır. Oğlun ne iş yapıyor? Oğlum ders çalışıyor, aman dokunmuyorum. Ya ders çalışmıyor ablacığım, abicim, ders çalışmıyor. Ya chat yapıyor, ya TikTok seyrediyor, ya oyun oynuyor ya. Yapmayın Allah aşkına, kendiniz de biliyorsunuz. Sadece onun dilinden kurtulmak için bulaşmıyorsunuz. Odasına gitmiyorsunuz. E, eşek kadar adam olmuş, yirmi iki yirmi dört yaşına gelmiş. E, bu çocuk e, bir doğru dürüst dört yıllık fakülteyi bitirse bile, bir eğitim almış olsa bile o mesleği bilmiyor. Tecrübesi yok. Herhangi bir dil, ikinci dili yok. Bir dil yok. Bildiği bir doğru dürüst program yok. Ben bir zaman sormuştum bir gence, hangi programları biliyorsun? İşte ben dedi e, şey yapabiliyorum, Facebook biliyorum, Twitter biliyorum. <laughs> Ya dedim, onları evdeki kadınlar da yapıyor mübarek, ev hanımları da yapıyor. Sen mühendisliksen işte mühendislikle ilgili C A D C A M programını falan biliyor musun? Abi duydum da daha görmedik biz. Üniversite üçüncü sınıfa gelmiş. Yani arkadaş bir sürü Corel'inden tut da işte Photoshop'undan bilmem nesine kadar bir sürü program var. Sen bunları bilmiyorsun. Yabancı dilin yok, bilmem ne yok. Ondan sonra çocuk en yol kısa yoldan nasıl köşeyi dönerim? E, gidebileceği, olabileceği yer işte daha önce yazdım, bazılarının tepkisine neden oldu. A yüz bir'de, BİM'de, Şok'ta kasiyer olmak. Kusura bakmayın, devlet bu kadar istihdam yapmaz. Niye bu kadar üniversite açıyor, onu da ayrıca bir şey. Yani boş boş bir insanları yirmi dört yaşına kadar o insanlar hiç olmasa bir sanat, zanaat kısmına verseler ne olur? Ne oluyor neticede? Kısa yoldan köşe dönme. İşte bakıyorsunuz Bitcoin alım satım yapanların yüzde elli beşi on sekiz yirmi dört yaş arasıymış. Yani eline geçen anasından babasından veyahut da bir iş yerinde çalıştığı için, işte A yüz bir'de kasiyer olduğu için aldığı maaşı götürüyor, Bitcoin'e yatırıyor, ondan sonra tepe takla oluyor. Bir arkadaş geçen diyor ki arabamı sattım diyor, on sekiz bin lira içerideyim. İyi halt ettin dedim, Bitcoin için yani araba satılıp da Bitcoin'e yatırılır mı ya? Nasıl bir zekadır?
Hayali bir şeye para yatırıyorsun ya. Hiçbir devletin arkasında durmayacağı bir şey. Para birimi. Şimdi yani insanımızda bu olduğu sürece asla. Ee, Sülün Osman'a hakim soruyor. Oğlum niye insanları dolandırdın? Ben masum olan hiçbir kimseyi dolandırmadım ki diyor. Hakim Bey diyor ben akşamleyin kuyumcu kapandıktan sonra köşeye çekerdim. Elimde bir sahte sarıya boya, altın suyuna batırılmış bir tane bilezikle köşede dururdum. Gelen birisine derdim ki ablacığım benim hastam var. Kuyumcu da kapandı ama hastanede ki eskiden şimdiki Z kuşağı bilmez o Z kuşağı. Hani bir yavşan birisi ta uzaklardan kırk yaş altına hitap ediyor ya, biliyorlar çünkü onların bu zorlukları yaşamadıklarını. Hastanede karım kaldı, anam kaldı, babam kaldı. Benim onunla para vermem lazım. Hastaneden ameliyat bıçak parası vereceğim. Bunların hiçbirisini bunu, bu nesil bilmiyor tabii. Ne olur abi şu bilezik iki bin lira ama bin lira ver sana ben bu bileziği satayım. Adam iki bin liralık bilezik vay bin liraya alacak. Ya ertesi gün götür bin lira ve aldığın bileziğe bin lira para kazan. Bundan hala bir şey var mı? Tamam kardeşim diyor ya bir desteğimiz olsun sana yardım olsun. Yoksa almayacağım bunu da senin hastan var madem alayım ben. Kim kimi kandırıyor? Hakim Bey kim kimi kandırdı? Kim masum? Ben dolandırıcıyım da onlar da benden daha beter dolandırıcı ya. Yani Kastelli reklamında oynayan bütün ünlüler ya, bütün ünlülerimiz oynadı. Sinemanın bütün devleri Kastelli reklamında. Onlar tıkır tıkır paralarını aldılar ama hiçbir ahlaki sorumluluk duymadılar. Rahatsızlık da duymadılar. Kadir İnanır Jet Fadıl'da oynadı. Jet Fadıl'ın düşünce yapısına akşama kadar küfreden bir adam ya. Onun düşünce matematiğine, onun inanç sistemine akşama kadar küfreden bir adam çatır çatır parasını alıp reklamında oynadı. Hepsi de sahtekar. Jet Fadıl da sahtekar, Kadir İnanır da. Ne farkı var birbirinden? Onun için kusura bakmayın. Bu çocuk masum olan hiç kimseyi dolandırmadı kardeşim. Ben yıllar önce Şişhane'de altı yedi sene çalıştım. Orada bir gencin hikayesini anlattılar. Bu rulman piyasası bilirsiniz altın gibidir. Altın gibi çalışır. Yani nakit çalışır, şeydir böyle e, devamlı piyasası yüksektir.
Firmalar bellidir, çok az üreticisi vardır, yurt dışından gelir genelde zaten. Şimdi bu rulman piyasasında toptancıları bir tane gencin birisi tokatlamış. Büyük bir para tokatlamış ama o zaman iki milyon falan, milyar falan denirdi. Bu seksen dokuz doksanlar. Büyük para tokatlamış. İki sene falan kayıp adam. İki sene sonra gelmiş. Hani kimse bundan artık umudu kesmiş esnaf. yüz bin birinden almış, iki yüz binlik birinden almış, üç yüz binlik birinden almış. Piyasayı tokatlamış toptancılara. Halkı da değil tabii. Fakat adamlar artık iki sene geçmiş, kuruş alamamışlar. Rulman piyasası devamlı böyle altın gibi artan bir piyasa, hareketli bir piyasadır. Aldıkları şey olmuş rulman, on liralık rulman yüz lira olmuş iki sene sonra. Adama gidiyor, diyor ki abi ben senden aldım ama bizim işte gitmedi işler bir türlü. Rulman nasıl gitmezsen altında dolandırıcıları da nasıl kaybederse karıya kıza kaptırır vesaire vesaire yani başka türlü altın nasıl kaybeder? Aldığın belli, sattığın fiyat belli. Abi diyor benim işte işler ters gitti bir türlü bir iki yakaya, iki yakamız bir araya gelmedi. Ya biz battık. Sana borcum da var. Ben helallaşmaya geldim. Abi sen yani rulman yüz lira olmuş. on liraya almış. Dikkat edin. Abi diyor ben beş lirasını ödeyeyim. beş lirasını da sen helal et. Yani yirmi milyar olmuş. iki milyarlık toptan dolandırdığı piyasa yirmi milyar olmuş. bir milyar ödüyor piyasaya. Hepsini geziyor borçlar. Adam dünden razı. Hepsini iki senedir alamıyor. İki senedir kuruş gelmiyor. Tamam diyor ya al, ne yapalım? Peki ver diyor, tamam helallaşalım. Adam tek tek piyasada borcunu sildiriyor. Ondan sonra <laughs> gidiyor rulmanları satıyor o günkü fiyattan. on dokuz milyar cepte. Ve adamın lakabı çok dürüst çocuk canım. Çok dürüst çocuk. Bak iki sene sonra çıktı tıkır tıkır borçlarını ödedi. Mehmet Aydın yani diğer namı diğer Tosuncuk şimdi o yüz otuz iki bin kişiyle bir şekilde o beşe ona katladığı paranın bir kısmıyla abi sana benim elli lira borcum var, yüz bin lira borcum var, bin lira borcum var ama şu beş yüzü al, şu elli bini al, şu işte üç yüzü al, şu beş yüzü al diyerek avukatlar ve aracılar kanalıyla helallaşırsa ki olma ihtimali muhtemel. Neticesinde üç gün sonra Tosuncuk bütün borçlarını yiğitçe ödeyen Anadolu'nun yetiştirmiş olduğu çok delikanlı bir çocuk olarak toplumumuza yeniden döner. Yeniden bir sistem daha kurar. Bu sefer adı çiftlik olmaz. Bu sefer tavuk bank olur. Tavukları horoz diye geçinenleri yolar geçer kardeşim. Hayırlı günler. Hayırlı yolunmalar.